Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Ee, arkadaşlar, bugün yayla çorbası pişireceğim. Öyle sıcacık. Ben biraz ekşili severim yoğurt, çor yoğurt çorbası demişim. Pardon, yayla çorbası. Hep şeye aklıma gidiyor. Yayla çorbası pişireceğim. Öyle sıcacık kış günü içelim. Her kız fazla içermiş ben bilmem de. Ben severim yoğurt şeylerin çorbalarını. Tencereme bir çay bardağı yıkadım. Süzgeçten geçirdim. Pirincimi tencereme ilave edeceğim. O da yapıştı kaldı. Hepsini boşaltmış oldum. iki litreye yakında su ilave ediyorum. Fazla gelirse ev sahibine de veririm evdeyse. Onun için ona da şey yaparım. Ocağımın altını yakayım. Onu haşlamaya bırakayım. Bir tane limon sıkacağım. Bir tane yumurtam var. Yarım kiloya yakın kendi hazırladığım yoğurdum var. Ondan sonra dört yemek kaşığı kadar un var. Bir adet yumurtanın sarısı var. Bir adet de sıksam mı sıkmasam mı? Şimdi kendim içerim de şey içerim içmem mi?
Ben genelde yoğurt şeyiyle yapılan çorbaları çok severim. Biraz da öyle may, mayhoş oldu mu? Şimdiki gençler pek şey gibi abur cubur şeylere giderler. Bizler eski toprağız, biz ne bulursak yeriz. Burada bu şey yapıyor, öbür çocuğum kendi kendine şey yapacağım diyor uğraşıyor. Bu limonu da sıktım bir adet, onu da ilave edeceğim. Şimdi çırpacağım. Tereyağım var, nanem, biberim var. Onları da gösteririm birazdan. Arkadaşlar pirinçlerim pişmiş. Şimdi sıcak sudan şey aman bulamacımın içine karıştıracağım. Un, yoğurt, yumurta, limon karışımının içine. Oradan sıcak su alacağım. Şöyle biraz gözüksün. O zaman o uzak kalacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Aman işime sağlam kazığa bağlı. En iyisi mi? Şimdi de bulamacımı içine dökeyim. Tencerede ocağın üzerinde kayıyor. Buna bir yemek kaşığı tereyağımı da ayarladım. Tuzumu piştikten sonra atacağım. Ben her zaman piştikten sonra içimde bir şüphe kalır. Acaba şöyle mi olacak? Ben piştikten sonra atarım. Kaynayınca kadar karıştırayım. Arkadaşlar yayla çorbam kaynıyor. Öğlene daha var da birazdan ev sahibiyle şeye katarım tasa. Onlara götürün sıcacık içsinler. Biraz şey olsun. Ondan sonra tereyağında tavada hazırlarım. Onu da nane ile beraber biraz kaynasın.
Allah'ım ağız tadıyla yedirsin. Yeni kaynamaya başladı. Biraz kıvamını alsın. Tuzunu da sonra atarım. İyice de koyu olmasın da. Tam biraz daha kaynasa tam şeyini alır. İşte yarım kilo şeylerinde kendi hazırladığım yoğurttan koydum. Dört çorba kaşığı da un ilave ettim. Yumurta, limon suyu derken beş on dakika kaynasın. Arkadaşlar yayla çorbam pişti. Şimdi de tereyağını yakıyorum, kavuruyorum, aman şey yapıyorum, hazırlıyorum. Tencereden gözükmüyor da nane atacağım. Bir taraftan da çorba katayım. Vallahi bizim içtiğimiz çorba bunun kıvamında. Ama tuz atmayı unuttum.
Şimdi bir tatlı kaşığı şeyinde nane atıyorum. Kalana bir çay kaşığı tuz ilave edeyim. Şeygil pek tuz atmazlar. Yerken kendileri atsın, ben buraya attım. Şimdi naneyle tereyağı şey yaptım. Arkadaşlar, ellerime sağlık, afiyet olsun. Herkese desteğinden dolayı teşekkür ederim. Desteklerinizin devamını istiyorum. Ben de sizlere dönüş yapmaya çalışıyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah herkesin işini rast getirsin. Sağlık, afiyet, huzur, mutluluk versin. Hastalarımıza Allah acil şifa, Şafi ismiyle e, acil şifalar dilerim. Allah'ım hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.